Konuşulmaz yani.
Gözlemcilerden çok iyi temizlik yapacaksın.
E yapılsın hocam.
Komitelerden, komitelerden iyi temizlik yapacaksın. İyi temizlik yapacaksın.
E
Yapsınlar hocam.
Akraba hakemlerden, akrabalardan iyi temizlik yapacaksın.
yapsınlar hocam ya. Türkiye'de hukukçu mu yok hocam ya?
Ahbap çavuş yapmayacaksın. Bak nelerden bahsediyorum. Bunlar köşe bak. Bunları yaparlarsa zaten Zekeriya Alp yapar.
E yapsınlar hocam işte.
Yapmazsa, yapmazsa Oğuz'dan, Moğuz'dan, Ünsal'dan bunları beklemeyin. Yapamazlar. Yapmazlar. Yaptırmazlar. Bak ne kadar net söylüyor.
Hocam çok çok dediğin doğru da çok geç kalınmış bir operasyon. Yani bu organizasyon hep aynı şeyler.
Hep aynı, hep aynı şeyleri konuşuyoruz ama bir türlü bir türlü bir olmuyor işte.
Senelerdir konuşuyoruz. Yani yani değişen bir şey yok.
Olmuyor abi. Kaç yıldır konuşuyoruz bunu. Sen de söylüyorsun işte.
İşine acı tarafı
Ben Merkez
Sürekli söylüyorsun.
da bu.
Hakem Komitesi Başkanlığı yaptım diyelim. İki sene sonra da R A geldi. Merkez Hakem Komitesi Başkanlığı'na. Ben R A'nın altında çalışmam.
Hmm.
Federasyon kurulunda olurum. Ben R A'nın altında çalışmaya başlıyorsam hikaye benden bir alt olmaz.
Hocam zaten başarılıysan...
Bu prensiptir abi, kusura bakma.
Bak şimdi çok güzel bir şey söylüyor. Düşün, evet. Sen teknik direktörsün. Sonra yardımcın var. Sen gidiyorsun yardımcının yanında yardımcı oluyorsun.
Yardımcı olurum.
O teknik direktör oluyor. Doğru.
Olmaz abi.
Hani bizde bir laf var ya, yani attan inip eşeğe binmek gibi olmaz. O yakışmaz.
Şimdi Fatih Terim çalışıyor.
Her şeyin yani
Fatih Terim çalışıyor Galatasaray'da. Birisi geliyor ilk yurt dışında. Fatih'e diyorsun ki yardımcılığını yapsana.
yardımcı. Aynen.
Yürü git lan der.
Tabii canım işin doğasına aykırı.
Doğrusu odur.
Burada başarılı olanlar...
Ya aynı. Ne farkı var? Aynı abi.
Hayır hocam şöyle farkı yok. Her sektörde başarılı olanlar mevki olarak yükselir, başarısız olanlar gönderilir.
Yenisi gelir.
Heh bravo.
Yenisi gelir.
Burada da bunun olması lazım. Yani futbol futbolda da bunun olması lazım.
Şeyinizde boncuk mu var? Yaptığınız belli. Yıllarca.
Ama aman hocam.
Bunda da bunun olması lazım.
Hocam hayatta her şey için hepimiz o, tabii
İlla şeyinizde boncuk mu var diyeceğim.
Bir şey anlamadım hocam.
Ben abi saça da boncuk takarım, şeyime de.
tabii tabii aynen. Hocam hayatta da arayacaklar. Bu herkes hepimiz için de hayatta her şeyin her zaman en iyisi vardır. Yani onun için dediğin gibi orada mutlaka en iyisini en iyisini bulmak gerekir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de hakemlerin artık böyle mazeret falan üretecek halleri kalmadı. Neden biliyor musun? Şimdi bu yeni işte düzenle birlikte maçlar seyircisiz oynanacak hepimizin bildiği gibi.
Evet.
Evet.
Şimdi baskı da yok. Baskı da yok. Hani bahane yok. Kendi kendine hani tabii bu bahaneyi tutup da M H K işte başkanı işte Zekeriya Alp'e veya kendi ailesine arkadaşlarına ya çok baskı yaptılar ondan işte çaldım falan işte bara gitmedim.
Tribün baskısı diye bir şey söz konusu değil.
Böyle bir şey de yok. Yok. Ender. Şimdi çıkacaklar doğru bir şekilde doğru bir şekilde sekiz haftada saha için evet saha içine bırakacaklar.
Kafada tilki olmayacak işte. Tribünler böyle olacak hocam bakın.
Oyuncular belirleyecek ligin kaderini. Şampiyon şampiyon olacak, küme düşenler küme düşecek.
Bu arada
Artık hakemler yani e, En büyük etkilendikleri şimdi saha içinde neydi? Seyirci, taraftar. Taraftar baskısı ciddi anlamda hissettiren kulüpler de var. Ve de bunu e, yani oyun içinde hakemlerin de o gelgiti yaşadığını net bir şekilde şahit olduk senelerdir. Ama şimdi sekiz hafta en kafası rahat, bak ne teknik adam ne oyuncular, bak ne gözlemci ne federasyon vesaire kulüplerde evet değil. En rahatı hakemler bir kere. Hakemler şimdi en doğru bir şekilde, adaletli bir şekilde performans vermek zorunda.
Rahat, rahat değiller. Bir defa şunu söyleyelim.
Kafalarının rahat olması lazım.
Şunu söyleyelim.
Erman Hocam'ın söylediği gibi.
İyi de
Şunu sö şunu söyle şunu söyleyelim hocam.
Kafa. Kafa rahat olacak. Tilkiler dolaşmayacak hocam.
Gözlemci olacakmış bir defa maçlarda, onu söyleyelim, e, düzeltiyorlar. Bir de e, direkt televizyonda e, söylenmiş bu. Maçlarda gözlemci olacakmış saha içinde. Hakemler hakemler rahat değil bir defa, onu söyleyeyim.
Temsilci. Temsilci. Temsilci mi gözlemci mi?
Gözlemci olacakmış.
Temsilci mi gözlemci mi?
Gözlemci.
Gözlemci.
Olacakmış, evet. Ya bunu ben yarın öğreneceğim. Ee, telefonla bağlanırız.
ya do doğrudur be hayır
Erman Hocam'ın iddiası doğru ya da
Şimdi
hayır
ben
sorarız hocam. Şimdi sorarız onu.
hayır hayır be,
bunu öğrenelim, soralım, öğrenelim.
Arada şimdi hemen sorarız.
doğru olabilir. Benim de Erman Hoca gibi aldığım duyum yani temsilci tabii o olacak ki maç başlayacak.
Heh, tabii, tabii.
Yani ben gözlemci aynı şekilde benim de duyumum.
Şimdi arada reklam arasında sorarız.
Tabii ki buna federasyon mutlaka yani M H K Başkanı ile beraber işte bir araya gelip herhalde bununla ilgili bir düşünceleri vardır. Benim ama benim de duyduğum yani gözlemci işte evden seyredip işte öyle raporu yazacak diye öyle biliyorum yani.
Ben öyle duydum. Yani.
Hakemler rahat değil bir defa e, burada daha
Ya
Niye rahat değil?
daha
gözlemcilerin şöyle dediklerini de duydum. Ya kardeşim arada bir seyahate gidiyorduk, geliyorduk, hava değişiyordu filan. Niye bunu böyle yaptınız diyenlerin de olduğunu duydum diyorum. Bilmiyorum. Araştırın bakın.
Bak şimdi
şimdi
Bak temsilciden
bakalım.
hakemler niye rahat?
bahsetmiyorum.
Tabii.
Hakemler niye rahat değil? Daha önce biz foto maçta da bir manşet yapmıştık. E, VAR'la orta hakem, orta hakem değil, hakem diyelim artık.
Niye değil?
Orta hakem diye bir şey yok. Hakem sizin deyiminizle. Hakem diyoruz, orta hakem demiyoruz artık.
Tabii tabii. Hakem.
Hakem tabii.
Ortası yanı yok.
Hakem yardımcı.
Heh, hakem diyoruz yani.
Yardımcı.
Birçok şeyde bize öncülük ediyorsun, sağ ol. Hakemle VAR arasındaki bir konuşmayı anlattığımızda işte VAR'ın başındaki bilmediğin şeyler var deyip hakeme fırça tarzında cümleler kullanıyor. O gazeteyi de getirebiliriz. Hani o sonrasında aradan bir hafta geçtikten sonra böyle bir konuşma olmadı diye yalanlamaya kalktılar ama hakemler aslında rahat değil.
Bir gözlemci, iki temsilci devammış bu arada, lafını unutma.
Niye? Çünkü çünkü ya var var yani sonuçta öyle diyorlar.
Evet.
Beni de öyle uyardılar. Ee, bu süreçte bu süreçte takım ismi, forma ismi, başkan ismi, camia ismi gözetmeden işte seyirci baskısı da yok. Hakemlerin korkusuz olması lazım. Hakemlerin kulak yememesi lazım.
Ya bu her zaman için geçerli ama sadece bugün için değil.
Biz ama olma geçerli değil kardeşim. Bu sezon Fenerbahçe'yi doğradılar. Şampiyonluk yarışının dışında ettiler. E, Beşiktaş'ı doğradılar. Şampiyonluk yarışının dışına at, attılar.
E Trabzon'u da en son Başakşehir maçı, Göztepe maçını bırak, bir kenara bıraktım hadi. Jerome'un Sosa'ya yaptığını, işte Charlotte'un verilmeyen penaltısını ama tam öne geçecek, yarıştığı takımın iki puan önüne geçecekken orada Erman Hoca dedi mesleği bırakacağım. Buna penaltı değil diyen birisi varsa eğer dedi. M H K Başkanı da çıktı işte niye vermediniz kardeşim? Orada Şikertel'e sarı kart gösterilmesi lazımdı diye açıklama yaptı bütün hakemlere, fırça tarzında mesajlar gönderdi. E şimdi bakıyorsun nasıl bir rahatlık olacak? Yani hakem evet cesur olsun, kul hakkı yemesin, varın başındaki de çatır çatır hakemle konuyu tartışsın. Sıfır hatayla çıksın ki iş, diyelim ki şampiyon olana anasının ak sütü gibi başarılı oldu, takır takır oynadı, şampiyon oldu diyelim. Öbür düşen üç takıma da kötü oynadılar. Cezası da küme düşmektir. Düşmeyi hak ettiler diyelim ama hakem hatası yine olacak bu süreçte.
Bir de doğa, hayır, hayır bir de yani doğalı bu yani. O
Doğalı bu ama yine
Olması gereken
oyunlar
olacağını düşünüyorum ben.
bu.
saha içinde, anladın mı? Oyuncular tarafından, teknik adamlar tarafından belirlenmeli.
Hocam hata olur. Hepimiz insanız. Hatayı ama biz mazur.
Tabii.
Evet. Ya bu hata diyelim.
Tabii.
Hepimiz insanız. Hepimiz hata yapıyoruz işlerimizde. Ama hata olduğuna hepimiz inanalım. Hani sen diyorsun ya hocam.
Evet.
Yani evet.
Yanlış yapmasınlar Ender. Ender, yanlış bile bile yapılan bir olaydır. Hata istemeyerek.
Arkadaşlar bırakın yalnız hakemi. Oradaki teknikteki insanın da ne kadar önemli olduğunu gördünüz.
Heh, bravo, pozisyonu getir.
Trabzon Gençler Birliği maçında Gençler Birliği futbolcusunu kurtarmak için öbür tarafı ağır çekim gösterdi, bu tarafı eski şeyin İstiklal Savaşı filmleri gibi gösterdi.
Evet. Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi.
Ya gördük. Şeyin pozisyonu, santrforun pozisyonu.
Orada hocam orada fotoğrafları oynatıyorlar da o
Sör, Sörloth.
İki tane tekmeyi geçirdi, hiçbir şey yok.
yüzden hırsız.
Ötekini attırdı. Attıran teknikteki adam.
Evet.
Hayır desinler.
Hatta onu yapmadılar. Hani konuşmuştuk ya. E, VAR'dakilerin sistemi olmuştu. Niye çözemiyorsunuz kardeşim dediklerinde bizim önümüze bu, çünkü bu görüntü geliyor. Hani dediğin gibi teknik ekip getirmiyor ki o sonradan ortaya çıkan görüntüyü. Teknik ekibin sayısı artacaktı, artırmamışlar. Artır kardeşim. Bir kulüpten yüz elli bin euro aldılar. Her kulüpten, bir kulüpten değil. on sekiz kulüp, on sekiz kulüpten VAR için yüz ellişer bin euro alındı sezon başında. VAR çünkü pahalı bir sistem.
Tabii az buz bir şey değil.
E niye o zaman oraya iki tane daha eleman al kardeşim? Çok mu pahalı bu teknisyenler?
En son teknoloji yani İtalya falan hikaye, bizimki daha üst seviyede. Yani onu kullandığımız VAR
Tabii öyle.
Ya ama işte
sistemi
Git, gitti
doğru
en iyi.
gördü, <laughs> gittiniz gördünüz.
iyi kullanabilecek, doğru kalifiye,
İyi kullan, iyi
Tabii.
liyakatli adam lazım.
kullanmak ne Ender?
Abi görüntü, görüntü gelecek.
İyi kullanmak ne? Dürüst olacak, adaletli olacak.
Tabii ki canım yani.
VAR'daki öyle kafasında kırk tilki olmayacak.
Bu
Mesela ben geçen sene, yani bu sene geçen sene de değil, ilk yarıda bazı offside pozisyonlarından uyuz oldum.
Evet.
sen onu hep söylersin ama hocam.
Uyuz oldum abi, kusura bakmasınlar. Topun son oynandan ya eğik çizgiler gördüm abi.
Şöyle falan.
Evet abi, çapraz çizgi olur mu ya?
Evet.
Gördüm ya, inanmadım, inanmıyorum dedim.
Bir programa girerken hatta gösterdim bana yukarıda, hatırlıyor musun? Bu çizgi böyle yamuk diye.
Evet. Evet.
Hatırlıyorum.
Bunu futbolcular da söylüyor, hak veriyorlar. Evet doğru diyorlar.
Hocam bu teknisyenler de İ F A B'tan e, sözleşmeli, e, yeminli e, anlaşma yapıyormuş benim bildiğim.
Tabii canım, belli kurallar çerçevesinde tabii canım.
Yani o zaman niye bu kadar ya beceriksizler ya da kasıtlı yapıyorlar? Ya iki, iki şey var, başka ne olabilir ki?
Şimdi size o zaman bir şey söyleyeceğim. Bunu söyleyen üst düzey hakemler. Dolaylı duyuyorum. Mesela Cüneyt Çakır veya Fırat Aydınus.
Reklama bir hocam.
Kardeşim ben var da senden iyi çalışıyorum, Hasan'dan iyi çalışıyorum.
Hmm.
Ama Hüseyin'i veriyorlarmış. Veli ile iyi çalışıyorum, Rüknettin'i veriyorlarmış.
Aslında orada bir ekip olmalı belki de hocam, değil
Tabii.
Ha, bravo.
mi?
Tabii.
Çünkü ben onunla, benim yardımcım çok
Yani hani
Tabii, tabii.
önemliydi abi.
ekip ekip olarak uyumlu olmak.
Yani tekniği de ona göre vermeleri lazım. Benim duyduğum bundan da şikayet var.
Bu değer, değerli bir değerli.
Bak hakemlerden de şikayet var.